Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 12 ve 12'nin katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. 12, 12 artı 2 ilmek ilave ettim. Yani iki model üzerinden anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Bence lastiğe gerek yok. Modelimiz bu şekilde dilimli gibi duracak zaten. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Burada bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte ördüm ve bir ilmeği düşürdüm. Ardından 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğimi düz ördüm. Bu sefer de şöyle soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir artırıp bir ilmek ters örüyorum. Burası bir model. Şimdi bir modelle diğer modelin arasında iki tane ters ilmeğim olacak. Tekrar bir ilmek daha düz örüyorum. Yani iki tane ters ilmek örüyorum peş peşe. Burada yine bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar 6 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıradaki iki ilmeği bu sefer de şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir artırıp bir ilmek ters örüp kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Kenarlarda birer tane ters ilmeğimiz olacak. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra Düz görünen ilmeği düz ördüm. İpi benden yana alıp bu ön yüzde yaptığım ajuru ters ördükten sonra burada bir artırıyorum. Ve ardından yine iki ilmeğimi, bakın ön yüzde kestiğim ilmeğim bu zaten. Hemen yanındaki ilmekle arka yüzde de tekrar kesme işlemi yapıyoruz bu arada. İkisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi ters ördükten sonra 2 tane düz ilmeğim kaldı. Bu kestiğim ilmeğim zaten. Şimdi bu iki ilmeği keseceğim ama bu şekilde değil, arkadan alacağım. Öncelikle şöyle ilmeklerimi birazcık gevşetiyorum. Daha sonra bakın şu şekilde. İki ilmeğimi ters olarak ördüm ve çıkardım. Burada yine bir arttırdıktan sonra ön yüzde yaptığım ajuru ters örüyorum. İpimi arkaya alıp arada 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana şöyle aldım. Ajurlu ilmeğimi ters ördüm. Burada hemen bir arttırma yapıp sıradaki iki ilmeğimi ikisini birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Arada 4 ilmek düz. Ters pardon. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi ters ördüm. Bu iki ilmeğimi yine ikisini birlikte öreceğim. Ama önce şöyle biraz açmam gerekiyor ilmeklerimi. Sık oldukları için. Bakın bu şekilde ters örmüyorum bunları. Şöyle arkadan alıyorum ki yönleri sol taraf, ön yüzde sol tarafa doğru yatsın diye. Evet, ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Burada yine bir arttırıyorum. Ajurlu ilmeği ters ördükten sonra bir düz ilmek ve kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Yani modelimizin hem ön yüzünde hem de arka yüzünde işlem var. Bakın arka yüzde ilmeklerimizi o şekilde almamızın sebebi buradaki ilmeklerimizin şu tarafa doğru kayması. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters ilmeği yine ters örüyorum ve ipimi arkaya aldım. Burada şimdi 1, 2 tane düz ilmek ördükten sonra yine bir arttırıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. 1, 2 ilmeğim düz, 2 tane düz ilmek kaldı. Bunları soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırıp 1, 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğimi yine ters olarak ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar 1, 2 ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırıp sıradaki 2 ilmeğimi sola doğru çevirip kestim ve bir ilmeğe düşürdüm. 1, 2 ilmeğim düz, soldan girerek sağa doğru kestim 2 ilmeğimi. Bir arttırıp 1, 2 düz ilmek, ipi benden yana aldım, bir ters ilmek, kenar ilmeğini düz ördüm ve sıramı tamamladım. Üçüncü sıramızdı bu. Dördüncü sıra arka yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra düz ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ters örüyorum bu arada. Ajurlu ilmeği de ters ördükten sonra 3 tane ters ördüm. Burada bir artırıyorum. Şimdi yine kesme işlemi yapacağım. 2 ilmeğimi şöyle ikisini birlikte ters ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bu iki ilmeğimi de ters öreceğim. Bunları önden alacağım. Öncelikle şöyle bakın şu şekilde ters örmüyorum. Burada kafanız karışmasın. Önce şöyle ilmeklerimi biraz açtım. Daha sonra arkadan şöyle şişi geçireceğim. 2 ilmeğimi ters örüp çıkardım. Daha sonra burada yine bir artırma yapıp ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmeğim ters. Artırma yapıyorum. Ajurlu ilmeği ördükten sonra daha sonra kesme işlemi yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte kestim. 2 tane ilmeğim kaldı burada artık. Öncelikle şöyle birazcık gevşetiyorum ilmeklerimi ve arkadan alıyorum. Evet, 2 ilmeğimi ördüm, bir ilmeği düşürdüm ters olarak. Daha sonra burada bir artırma yapıyorum ve yine ters örüyorum. 1, 2, 3 ters, bir düz ilmek ve kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. Bakın şu kısımlar şöyle dilimli duruyor modelimiz ilerledikçe. Modeli bir kez kurduk. 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Tabii ki ilerledikçe anlaşılacak. Şöyle devam edelim. Yani çok fazla devam etmeyeceğim. Aynı işlemi tekrar edeceğiz zaten ama ikinci modelin birinci sırasını birlikte kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp bir ilmek ters örüyorum. Tekrar model kuruyoruz. Burada bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Ardından 6 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz ördüm. 2 tane düz ilmek kaldı. Bunları da soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Ve burada bir arttırma yapıyorum. 2 ilmeğim ters. Tekrar bir ilmek arttırdıktan sonra iki düz ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimi düz ördüm. 2 tane ilmeğim kaldı düz olarak. Bunları da şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırıp bir ters ilmek ve kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Evet, takıldığınız yer olursa birinci modelden itibaren devam edebilirsiniz. Aynı işlemler yapılacak. İkinci modelimizin de birinci sırasını birlikte tekrar etmiş olduk. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Alt kısmı dediğim gibi bakın burada dilimler daha güzel anlaşılıyor. Model ilerledikçe ortaya çıkıyor zaten. Modelimiz şöyle gayet esnek bir model. Modelin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Koton iplerle yazlık bluzlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ev tekstilinde etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Başta da dediğim gibi bence lastiğe gerek yok. Bu şekilde daha şık duruyor alt kısmı. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.